Sayın AK Parti Balıkesir Milletvekilimiz Mustafa Can Bey, İl Gençlik Kolları Başkanımız Hüseyin Murat Uysal, Edremit İlçe Başkanı Ekrem Umutlu, İlçe Kadın Kolları Başkanı Esra Gönüldok, İlçe Gençlik Kolları Başkanı Salih Şen ve yönetimleri, değerli müdürlerim, misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Ben İlçe Kadın Kolları Sivil Toplum ve Halkla İlişkiler Birim Başkanı Uzman Psikolog Türküler Artan. Birleşmiş Milletler tarafından engellilerin toplumsal yaşama, tam ve diğer bireylerle eşit katılım sağlamalarına ilişkin çalışmalar yürütülmüştür.
Bluetooth mode.
Bu kapsamda engellilerin sorunlarına dikkat çekmek ve onları daha iyi anlayabilmek için 3 Aralık Uluslararası Engelliler Günü ilan edilmiştir. Ülkemizde de çeşitli etkinlikler düzenlenerek eğitim, sağlık, çalışma hayatı gibi alanlarda fırsat eşitliği sağlanması ve farklılıklara saygı gösterilmesi, mekansal erişim yanında teknoloji ve bilgiye erişimin bu bireyler için ne kadar önemli olduğuna dikkat çekilerek toplumsal farkındalık oluşturulması amaçlanmıştır. Unutmayalım ki engellilik birey ve ailesi için zorlu yaşam koşullarını beraberinde getirmekte ve onların yaşadığı sorunlarla baş etmeleri sürecinde bizlere görevler düşmektedir. Bu nedenle her alanda onların yaşamlarını kolaylaştırmak, yılın her günü onları anlamak için her gün birlikte çalışalım. Hoşgörü, sevgi ve saygıyla daha güçlü bir ülkede hep birlikte yaşamı kucaklayalım. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü kendi yapabileceklerimizin ve gücümüzün farkında olduğumuz bir geleceğe umutla bakabildiğimiz bir gün olsun. Sayın Milletvekilimiz Mustafa Can Bey'e bugün buraya gelerek bizlere destek verdiği için teşekkür ediyor ve sözü kendisine bırakıyorum.
Evet. Ben öncelikle herkese hayırlı sabahlar diliyorum. 3 Aralık Dünya Engelliler Günlerini kutluyorum bütün kardeşlerimize. Evet. Tabii bugün burada onlarla birlikte olmaktan memnun olduğumu, onların bugünü kutlayabiliyor olmak, onlarla sohbet edebiliyor olmak, onlarla paylaşımda bulunmak bizler için çok önemli. Aslında biz özellikle son yıllarda engellilerle ilgili farkındalık oluşturmak, toplumun içerisinde onları normal bütün bireylerle birlikte yaşama katabilmeyi önemsiyoruz. Cumhurbaşkanımız özellikle Recep Tayyip Erdoğan bu konuyu çok önemsiyor. Hayatta herkesin bir engeli olabilir. Önemli olan her bireyin topluma ne katabileceği, nasıl bir değeri olduğu, nasıl bir kabiliyeti ve istidadı olduğunu biliyor olmak ve onu o şekilde değerlendirmektir. Bazı insanlar görme engelli olur, bazı insanlar işitme engelli olur. Farklı engellilik türleri var. Ama her insanın da hayatta her zaman bir engelli olma ihtimalini de kimsenin göz ardı etmemesi lazım. O yüzden herkesin engelli kardeşlerimizle alakalı onların toplumda daha iyi yaşayabilmeleri, toplumun içerisinde daha mutlu olabilmeleri, daha üretken olabilmeleri için destek olması çok önemli. Bugün ben buradaki engelli kardeşlerimizi çok mutlu gördüm. Allah inşallah yüzlerindeki bu tebessümü hiç eksik etmesin. Aileleriyle birlikte toplum içerisinde mutlu, huzurlu bireyler olarak inşallah yaşasınlar. Biz siyasiler olarak, bir milletvekili olarak her zaman onların yanında olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın selamını kendilerine iletiyorum. İnşallah önümüzdeki dönemde de tekrar birlikte olmak dileğiyle bütün engelli kardeşlerimize selam göndermek istiyorum. Ve tekrar onların her daim yanlarında olduğunu ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık. Evet. Şöyle bir halay.
Bak gelmiyorduk, oradan çağırdı ha ona göre.
Evet, buradayız.
Ne var?
Yani şeylerle ilgili sıkıntılarımız var. Mesela var. Şimdi şeyler engeller
Otobüs ayarlayalım.
Davet ediyoruz. Çok teşekkür ederiz diyor. Biz genelde Dünya Engeller Günü'nde etkinliğimizi etkinlik yapıyoruz ama bizdekileri de katılmak istiyoruz haliyle.
Kaptan gibi.
O yüzden
Tamam. O işi hallederiz. Hiç merak etme sen. Ama benim haberim yoktu. Haberim büyüdün değil mi?
Annesi, engelli.
Annesi mi? He. Tamam.
Ümraniye'de oturuyorlar.
Evet. Nasıl gidiyor Eda?
Bir güzel.
Neler yapıyorsun? He? Bir şey yok. Bir şey yok.
Eda'yla okul problemi vardı. Öyle hatırlıyorum ben.
Çözdük mü?
Haliyle şu an için çözemedik ama evet, çözelim.
Çözelim. Annesi gel. Gel sen de. Gel. Şöyle birlikte alalım. Niye çözemedik?
Herkese çiçeklerle süsleyip yapıyorlar. Ama çiçeklerimizi bulamayıp sadece bir tane buluyormuş gibi yapalım. Hemen
Tamam. Fıstık.
Bak, kızımızda var, annede de var. Kızımızda var, annemizde var.
Yok, hayır.
Çok güzel. Harika.
Bunu keselim burayı.
Harika.
Adın ne senin bakalım?
Makas nerede?
Ne?
Burcu.
Ne? Asım Hüma. Ne dedi? Asım. Ne Hüma? Sen bunlardan yaptın mı? Etkinlik yapmıyor musun sen? Onu da buraya sen yapıştırmak ister misin? İstemez misin? Bozar mı? İyi, hadi bakalım. Ha. Bu daha güzel oldu. Yapmak ister misin? Yok, yapmak istemiyorum.
Çekindi.
Tamam bakalım maşallah.
Evet. Etkinliklerinizi siz devam edin.
Yok, yapmak istemiyorum.
Çekindi.
Tamam bakalım maşallah.
Evet. Etkinliklerinizi siz devam edin. Başkanım. Gününüz güzel geçsin inşallah.
Daha oyunumuz da var.
Ha. Esraf Başkan sizinle ilgilenecek. Alkış. Evet. Aynen öyle.
Ayağınıza sağlık.
Hadi bakalım.